Selam. Dur. Kaç.
Ya kontrol oldu gene geldi ya.
Tek. Omza. Sas duruş.
Fırlamayı bozacağız, o kadar sert durmayın.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Kamu Kurum Amirleri ve değerli misafirler. Şile Kaymakamlığı'nca hazırlanan otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlama törenine hoş geldiniz. Bugün milletçe şanlı tarihimizin altın sayfalarından birini açmanın kıvancı içindeyiz. otuz Ağustos, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün Mehmetçik'le omuz omuza siperlerden emir komuta ettiği Türk ordusunun ve milletimizin varoluş mücadelesi, mücadelesini vererek düşman tarafından paylaşılmış olan aziz yurdumuzun son düşmandan da temizlenip yıllarca yorulmuş ve istiklale susamış bir milletin şahlanışının, ezilmiş vatan topraklarının uyanışının doksan dokuz yıl önce gerçekleştirdiği büyük zaferi kutlamak için buradayız. Tören programını arz ediyorum. Kaymakamlık makamının çelenk sunumu, garnizonluk makamının çelenk sunumu, belediye başkanlığının çelenk sunumu, İstiklal Marşımız ile birlikte bayrağın göndere çekilmesi, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlama mesajının okunması, günün anlam ve önemini belirtir konuşma, öğrencimiz tarafından şiir okunması ve kapanış.
Sayın Kaymakamımızı Mehmet Nebi Kaya'yı Kaymakamlık Makamı çelengini sunmak üzere davet ediyorum. Arz ederim. Sayın Garnizon Komutanımız Hava Savunma Albay Hazel Yılmaz'ı Garnizon Komutanlığı çelengini sunmak üzere davet ediyorum.
Sağ, sola, dön. Çelenk al. Uygun adım, marş. Çelenk bırak. Geriye dön. Dikkat. Esas dur. Sağ, sola, dön. Dikkat. İleri, bak. Yarım, sağ, sola, dön. Yerlerinize, marş marş.
Sayın Belediye Başkanımız İlhan Ocaklı'yı Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Dikkat. Tören bankası. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat.
Rahat. Tüfek. Omza. Saç duruş.
otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajının okunması. Kazandığı bu zaferle bin yetmiş bir Malazgirt'te bize yurt kılınan bu toprakların ezeli ve ebedi vatanımız olduğunu bir kez daha tescil etmiştir. Büyük zafere ilham veren ruh, inanç ve irade doksan dokuz Garnizon Komutanlığımızdan Piyade Üsteğmen Abdullah Emre Ceylan'ı davet ediyorum.
Üsteğmen Ceylan. Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, silah arkadaşlarım ve değerli Şileliler. Bugün Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kahraman ordumuzun halkımızla birlikte vatanımıza ve bağımsızlığımıza yönelen saldırılara karşı tarihe altın harflerle kazanan bir mücadele vererek kazandığı büyük zaferin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutlamanın coşkusunu yaşıyoruz.
yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan ve tarihimizin en çetin mücadelelerinden biri olan Başkomutanlık Meydan Muharebesi sonucunda kazandığımız büyük zafer, milletimizin bağımsızlığına ve özgürlüğüne tutkusunu simgeleyen eşine az rastlanır bir kahramanlık destanıdır. Türk milleti, ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlattığı onurlu direniş ve bunun zirvesi olan büyük taarruz ile sonsuza kadar bağımsız yaşama kararlılığını, kararlılığını tüm dünyaya ilan ederek anıtlaştırmıştır. Kazanılan zaferi daha da anlamlı kılan bir başka husus, zafere giden sürecin ve sonuçta elde edilen başarının kurtuluş mücadelesi veren tüm milletler için bir sembol olması ve emsal teşkil etmesidir. Bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olsa bile bu milletin azim ve kararlılığı karşısında hiçbir düşmanın tutunamayacağını bir kere daha göstermiştir. Yüce Önder Atatürk otuz Ağustos zaferinin anlam, anlam ve önemini her safhası ile düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferlerle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha geçiren muazzam bir eserdir. Bu eser Türk milletinin hürriyet ve istiklal mücadelesinin ölümsüz bir abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğumdan mutluluk ve bahtiyarlığım sonsuzdur ifadesiyle dile getirmektedir. Yüce milletimizin vatan sevgisinin yıkılmaz azim ve iradesinin bir eseri olarak ortaya çıkan bu zaferle sadece vatan toprakları düşman işgalinden kurtarılmamış, aynı zamanda Atatürk'ün liderliğinde millet iradesine ve egemenliğine dayanan bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlam temeller üzerinde kuruluş süreci de başlatmıştır. Bizlere bu eşsiz zaferleri armağan eden, canları pahasına bağımsız ve özgür yaşamamızı sağlayan Mehmetçiklere ithafen. Ey Mehmetçik! yirmi altı Ağustos'ta Kocatepe'den kasırga olup aydınlığa doğan, otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da zafer olup ümitsizliği boğan, dokuz Eylül'de İzmir'in dağlarında çiçek olup sonsuzluğa yağan Mehmetçik, bu vatanı kuran, sonuna kadar var olsun diye varlığı toprak olan, toprağı değil koca bir tarihi dolduran, düşman kurşununa yüreğiyle meydan okuyan Mehmetçik, gövdesi toprakta yatan Mehmetçik, üstünde biz yeşerelim diye etini kemiğini kara toprağa katan Mehmetçik, varlığın varlığımıza, hayatın hayatımıza armağan Mehmetçik. Ey Türk çocuğu, şehit olur, bedenimi söndürürüm.
Senin gözlerinle ışık olur görürüm. Toprağa vatan diye bürünürüm. Sen soluk aldıkça ben büyürüm. Dağlarda türkülerin için yürürüm. Kefenimle değil, ümitlerimle gömülürüm. Bayram sevincine armağandır ömrüm. Ben yirmi üç Nisanlar bayram olmazsa ölürüm. Ey Türk gençliği, mutluluğun için mutluluğunu bu kara toprağa gömenler var. Eğitimin için dağlarda, ovalarda gece gündüz yürüyenler var. Sen bağımsız, özgür yaşa diye yaşamını senin yoluna serenler var. Sen onurlu yetiş diye vatan sana canım feda deyip sonsuzluğa yürüyenler var. Sevdalıysa aşkını, yaşıyorsa ömrünü, soluk alıyorsa son nefesini bu kara toprağa gömenler var. Sen fikri hür, irfanı hür bir nesil ol diye, geleceğimizi çağdaş uygarlıkların üzerine koy diye dağlarda çarpışan, denizlerde boğuşan, göklerde dalaşan birileri var. Bu vesileyle bu zaferin elde edilmesinde, kazanımların korunması için verilen mücadelelerde hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan ve en son bölücü terör örgütüne karşı verilen mücadelelerde hayatlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi şükran ve minnetle anıyor. Bu eşsiz zaferin mimarı, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, kahraman silah arkadaşlarının ve Yüce Türk milletinin önünde saygıyla eğiliyor. Halkımızın Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Arz ederim.
Boşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayanın gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir. Ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider.
Beraberinde Garnizon Komutanımız Albay Hazel Yılmaz ve Şile Belediye Başkanımız İlhan Ocaklı ile birlikte saat onda kaymakamlık makamında tebrikleri kabul edeceklerdir. Arz ederim.